Merhaba, merak ettiğiniz üniversite lisans programının iş bulma süresini, işe başlama ücretini, sektörel çalışma alanlarını, kamuda işe yerleşme oranını ve benzeri birçok özelliğine bilimsel olarak ulaşabilirsiniz. Videonun açıklama kısmındaki linke tuşlayarak Üni-Veri sistemini şu an açabilirsiniz. Şimdi nasıl yararlanacağımıza birlikte bakalım. İlgili sayfayı ekrandaki gibi açtıktan sonra bölüm profili ve karşılaştırma butonlarını görmekteyiz. Bölüm profilini tuşlayarak merak ettiğimiz lisans bölümünü ekranda görülen bölümler yer almakta. Seçiyoruz. Örnek olarak hukuku seçelim. Daha sonra göstergeyi seçiyoruz. Göstergede yer alan iş bulma süreci, başlangıç ücreti, nitelik uyuşmazlığı, kamuda çalışma oranı ve benzeri gördüğünüz özellikler bulunmaktadır. Bu kapsamda işe başlama ücretini tuşlayalım. Hukukta işe başlama ücretlerini ekrandaki gibi görebilirsiniz. Ulusal bir araştırma olduğu için mezunların gerçek ve bilimsel bilgileri bu şekilde yer almaktadır. üç bin T L'ye kadar ücret alanlar dört bin T L, beş bin T L diye gitmektedir. Şimdi karşılaştırma bölümünden iki bölümü karşılaştıralım. Örneğin eczacılıkla beslenme ve diyetetik iş bulma sürelerini birlikte karşılaştıralım. İlk altı ayda işe yerleşenlerin oranının eczacılıkta daha yüksek olduğu şu an için görülmektedir. Tabii bu veriler şu ana kadar gerçekleşen veriler olduğu için bundan sonraki süreçte altı ay, bir yıl, üç yıl, beş yıl gibi sürelerde kesin bilgi içermediği de bir gerçektir. Kamuda işe yerleşme oranlarına bakalım. Eczacılık turuncu olan, beslenme diyetetik sarı renkli olan. Nitelik uyuşmazlığına göre çalışma alanlarına bakalım. Ecza-, eczacılık bölümünün mezunlarının niteliğine uygun işlerde çalışanların oranı yüzde doksan dört nokta sekiz olarak görülmektedir. Beslenme ve diyetetik bölümünün mezunlarının da yüzde yetmiş dört nokta yedisinin niteliğine uygun işlerde çalıştığı görülmektedir. Bu kapsamda şimdi farklı bir bölümü seçerek nitelik uyuşmazlığını netleştirelim. Örneğin istatistik bölümü.
Nitelik uyuşmazlığını tuşluyoruz. Niteliğine uygun işlerde çalışanlar, mezun olanlardan tabii ki yüzde altmış üç nokta yedi görünmekte. Yani okumak istediğiniz, merak ettiğiniz veya okumakta olduğunuz bölümün burada ismini seçerek karşıdaki ekranda da göstergelerini tuşlayarak çalışılan firma büyüklüğünden tutun da kamuda işe yerleşme oranına kadar ilgili bilgileri bilimsel olarak elde edebilirsiniz. Bu sistem Üni-Veri olarak geçmekte ve iş gücü piyasasındaki başta üniversite tercihi yapacak öğrenciler olmak üzere eğitimi devam eden gençler ve profesyoneller için doğrudan yararlanılabilecek ulusal bir araştırmadır. Araştırmak güzeldir. Psikolojik danışmanlar olarak çalışmada emeği geçen herkese teşekkür eder, başarılar dileriz. Salihli RAM Rehberlik Hizmetleri Bölümü. Teşekkür ederiz. Kalın sağlıcakla.